Merhaba Egenet T V izleyicileri. Şu anda İzmir Sanat Tiyatrosu'nun sahnesindeyiz ve dokuz canlı oyunun sahneleneceği salondayız. Birazdan oyun başlayacak. Oyuncu, oyunda oynayacak olan oyuncu arkadaşlarla beraberiz ve onlarla röportajlar yapacağız. İlk önce kimi alalım? İbrahim kardeşimiz var. İbrahim Bey buyurun. Merhaba, hoş geldiniz. Buyurun oturun. Tanıyalım sizi önce.
Adım İbrahim, soyadım Yıldırım. Ee, bin dokuz yüz doksan dokuzdan beridir tiyatroyla ilgileniyorum ve bugün inşallah güzel bir oyun sergileyeceğiz. Heyecanlıyız, bekliyoruz.
Bu oyun daha önce sergilendi mi? Ne kadar zamandır çalışıyorsunuz oyuna?
Ee, yaklaşık üç aydır falan çalışıyoruz biz bu oyunu. Daha önceden de cezaevlerinde bu oyunlar sergilendi. Ee, güzel de tepkiler aldık. İnşallah bugün, bugün de güzel bir tepki alacağız. Böyle.
Ee,
Ee, dokuz canlı zaten oyunumuzun adı. Ee, gelenler için aslında birazcık sürpriz olsa da güzel olur aslında.
o zaman seyircilerimize şöyle bir tüyo verelim. Yani oyun dram mı, melodram mı, komedi mi?
Tamamen komedi. Eğlenecekleri güzel bir komedi.
İyi seyirler dileyelim e, izleyicilere. <laughs> Evet, oyuncu arkadaşımızdan birini daha alıyoruz buraya. E, evet, merhaba, sizi tanıyalım.
Merhaba, ben Yazgül. Ee, neredeyse iki senedir tiyatro gösterimindeyiz. Şu anda metres rolündeyim. <laughs> Ee, elimizden geldiğince çok çok çalışıyoruz. Hani çabalar gösteriyoruz. Şimdi de insanlara sürpriz olsun diye yöre göre hani değişik yerlerde çıkıyoruz. Şimdi de artık hani tanımayan, hani daha izlemeyen insanlar izlesin istiyoruz. Bakalım inşallah eğlendiririz.
Buyurun sevgili yönetmenim. Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhabalar Kemal, nasılsınız?
Nasılsınız? Sizi tanıyalım.
Teşekkür ederim, siz nasılsınız? Öncelikle sizi tanımak istiyorum ben dermiş.
Teşekkürler. Merhaba, ben de Kemal, Egenet T V. E, adaşız bu arada, aynen öyle.
Adaşız bu arada.
E, biraz oyunla ilgili e, bize e, ve Egenet T V izleyicilerine söz eder misiniz? Şunu şöyle bir valize alalım şöyle.
Öyle şunu atalım arkaya.
Evet.
Evet, ismim Kemal Yatkın. İzmir Karacan Akademi'nin kurucusuyum. Aynı zamanda Sembol Akademi adında tiyatro topluluğumuz var. Arkadaşlarımızla birlikte oluşturduk bu topluluğu. Yaklaşık iki yıldır çeşitli kurumlara ücretsiz olarak etkinlikler yapıyoruz. LÖSEV, Çocuk Esirgeme Kurumu'na. En son projemiz İzmir'deki bütün cezaevlerine oyun oynadık. Şimdi son oyunumuzu kısmet olursa premierini yapıyoruz, artık kapatıyoruz. Son oyunumuzu da burada sergileyeceğiz.
E, dönem kapanıyor, sezon kapanıyor diye mi son oluyor oyunumuz?
Aynen öyle. Yeni bir e, projemiz var artık. Ona başlatacağız. Çünkü bu oyunu yaklaşık sekiz dokuz defa sergiledik. Yeni projemiz daha büyük bir proje açıkçası. İzmir'de biliyorsunuz madde bağımlılığı had seviyelerde. Biz de bununla ilgili İzmir'deki bütün ortaokul ve liselerde işte bu uyuşturucudur, alkoldür, sigaradır ve benzer alışkanlıkları öğrencilerden çekmek için böyle bir oyun şu an yazdırıyoruz. Bununla ilgili çok büyük bir projemiz var. Onu yine aynı ekiple daha da genişleterek İzmir'deki bütün okullara dolaşacağız kısmet olursa. Yaptığımız bütün etkinliklerimiz ücretsiz bu arada. Arkadaşımızın sponsor dediğine bakmayın. Tamamıyla bir ekip işi bu. Sadece benimle olacak bir şey değil.
Bu sanat e, bir, biraz da gönül işi e, Kemal Hocam. E, gerçekten e, bu iş e, gönülle oluyor, sevgiyle oluyor. Yani e, başarı oradan geliyor. Ama bir taraftan da para da kazanılması gerekiyor. İnsanların, e, oyuncu arkadaşlarımızın e, bir sonraki oyunlara motive edilmesi açısından mutlaka e, biraz da para kazanılması gerekiyor. Bu para kazanma e, olayıyla ilgili e, var mı e, bir şeyler yapılabiliyor mu? Destek alabiliyor musunuz sivil toplum örgütlerinden falan?
Açıkçası almıyoruz. Şu an için almak da istemiyoruz. Çünkü bir taraftan aldığınız zaman hemen size maalesef ki ülkede evet bu o taraftan, bu şu taraftan dönüyor. Zannedersem bu işin bu kadar güzel olmasının en büyük sebebi de o. Çünkü hiç kimse maddi bir beklentisi yok. Yani maddi bir çıkar yok. Hepsi tamamıyla maneviyat, iç duygularla, gönülden yapmış olduğumuz bir şey. Tabii ki gelirimiz oluyor, giderimiz oluyor. O konuda da Karacan Akademi sağ olsun bize destek oluyor. Öyle söyleyeyim.
Sağ olun, e, bizimle e, samimi duygularınızı paylaştığınız için teşekkür ederim. E, bir oyuncu arkadaşımızdan bir hanımefendi daha var. Onu da alalım buraya. Siz kalkmayın isterseniz.
Ben, ben teşekkür ediyorum özellikle Egenet T V'ye. Burada olduğunuz için çok sağ olun.
Siz de çok sağ olun. Başarılar diliyorum. Efendim buyurun, hoş geldiniz.
Merhaba.
Merhaba, sizi de tanıyalım.
Ee, ismim Meriç. Ee, Meriç Uğurel.
Soyadınız ne Melis Hanım?
Ee, beş yıldır e, tiyatro ile ilgileniyorum.
Hı hı.
Ee, bu oyunumuzu da birçok kez e, ceza infaz kurumlarında oynadık. Ee, bugün de e, bu akşam İzmir Sanat'ta e, gösterimizi tamamlayacağız. Heyecanlıyız. Ee, bekliyoruz seyircileri.
Başarılar diliyorum bütün oyuncu arkadaşlara. Ee, bundan sonraki oyundan söz etti Kemal Hocam. Ee, bir hazırlık var. Ee, bir sosyal proje hazırlığı var.
Evet.
Ee, biraz tüyo alabilir miyiz? O projeyle ilgili bilginiz var mı sizin?
Evet, e, sosyal bir proje olacak. E, genelde çocuklara ve e, gençlerimize yönelik bir proje e, kapsamında olacak. E, şimdilik bu kadar diyeyim.
Onun için de başarılar diliyorum. Ee, yaşamınızda ve sanat yaşamınızda da başarılar diliyorum. Birazdan oyun başlayacak.
Evet, oyunumuz başlayacak.
Başka e, var mı röportaj yapabileceğimiz arkadaşımız, onu da alalım buraya. Evet, bir oyuncu arkadaşımız daha geliyor Egenet T V izleyicileri. Hocam buyurun, hoş geldiniz. Hemen şöyle alalım sizi de.
Merhaba Kemal Hocam.
Merhaba, sizi de tanıyalım.
İsmim Faruk Bardakçı. Uzun süredir tiyatroyla uğraşıyoruz amatör bir şekilde. Gruptaki arkadaşlarla gönüllülük esasına dayalı bir araya geldik. Amacımız seyircileri nasıl daha mutlu ederiz, nasıl daha çok yere ulaşırız diye bir emek harcıyoruz. Umarım bugün gelen seyirciler de memnun olur, eğlenirler. Bundan sonra da arkadaşlarla beraber farklı projelerde tekrar halkımızla karşı karşıya kalacağız. İzmir'in de bütün ulaşabileceğimiz kesimlere ulaşmaya çalışacağız.
E, ben de Egenet T V olarak sizleri her zaman e, haberlerinizi, röportajlarınızı yaparak sizlere destek olmaya çalışacağım. E, çünkü hem e, e, bu sizin sosyal projeleriniz hem de hani herhangi bir karşılık beklemeden, maddi bir karşılık beklemeden bu kadar özveri e, gö- göstermeniz, özveride bulunmanız gerçekten kayda değer e, bir e, yaşam biçimi, e, sanat adına, insanlık adına. E, hepinizi kutluyorum ben bu arada ve e, ş- bu oyunda ve bundan sonraki projelerinizde hepinize başarılar diliyorum.
E, Ayrıca Ege T V'nin de Egenet T V'nin amatör bir grup olmamıza rağmen bize verdiği destekten dolayı kendilerine teşekkür ederiz.
Egenet T V hocam.
Grup olarak teşekkürlerimizi iletiriz.
Çok sağ olun, başarılar diliyorum. Başka var mı röportaj yapabileceğimiz oyundan, e, oyunda görev alan e, oyuncu arkadaşlarımıza da sahne arkasında?
Oturabilirsiniz, oturabilirsiniz.
Oturun hocam. Evet Kemal hocam bir katkıda daha bulunacak.
Şimdi evet, şimdi dediğimiz gibi bu oyunumuzu biz e, cezaevlerinde oynadık. Bu cezaevlerinde oynamamızın amacı da mahkumlara kendilerinde bir şey yapabileceklerini, bir şey ortaya çıkabileceklerini görmekti. Bu oyunumuzda da iki tane hükümlü arkadaşımız var. Onlar da en azından kendilerini tanıtırsa seviniriz. Yani biz değil sadece, onlar da bizim ekibimizin içerisinde.
Tabii ki onlarla da e, paylaşalım.
İhsan Bey,
E,
Şehmus Bey, şöyle alalım sizi iki dakika. Kendinizi kısaca bir tanıtın.
evet, oyunda rol alan oyuncu arkadaşlarımızdan birisi daha geldi yanımıza. Merhaba, tanıyalım sizi de.
İhsan ben.
Sesi açabilir miyiz biraz?
İhsan ben.
Soyadınız ne?
Taşkıran.
E, ne kadar zamandır birliktesiniz oyuncu arkadaşlarla ve bu oyunda?
İki sezon, iki kere birlikte oldum. Başka da olmadım. Ya ama güzel oyun, hoşuma gitti.
E, normalde siz e, tamamen e, bu projelerin dışındaydınız.
Evet.
Hükümlü olduğunuz için o, cezaevinde e, oyunlar oynanıyordu ve sizlerin de bu sosyal projelerin içerisinde yer alıp e, sosyal olabilme e, yeteneğinizin olduğunu göstermek ve daha sosyal olabilme şansınızın olduğunu e, kanıtlamak için sizleri de dahil etmişler. Kendilerini kutluyorum. E, sizin e, yani tercih edilmesin, edilmeniz konusuyla ilgili e, sizin yorumlarınızı alalım. Neler düşünüyorsunuz?
Ya bence
Yoktu böyle bir şey kafanızda çünkü daha önce böyle bir deneyim yaşamamıştınız değil mi?
evet, hiç yaşamadım ama güzel oldu. Teşekkür ediyorum herkese.
Ben de başarılar diliyorum size. Bir oyuncu arkadaşımız daha var, onu da alalım. Merhaba. Hoş geldiniz, tanıyalım sizi de.
İsmim Şeyhmus Yatkın.
Şeyhmus Bey, Tesbih'te e, rolünüzde böyle bir karakter mi var?
Tabii rolümüzde de e, tesbihle ilgili tesbihle sabır çekiyoruz.
Biz e, bir görebilir miyiz ne yapıyorsunuz tesbihle? Sabır bir çeker misiniz? Bir sabır alalım sizden.
Sabır çekiyoruz. Tabii te, e,
Nasıl sabır çekiliyor bir görebilir miyiz?
şöyle çekiyoruz bunu.
Abi, yani bir söz var mı burada çekerken?
Yok, o bu sabır ma işten yani söylemekten kasıttan fazla o hissederek evet, zaman geçirmek, onu zamanı düşünmek, kendini düşünmekle ilgili.
İçten söyleniliyor değil mi? Ha, hissederek, hissetmek. Yani tesbih çektikçe böyle.
E, rolde de tabii e, bir şeyimiz var, bir koreografimiz var.
Nedir rolünüz oyunda?
Üç arkadaş çıkıyoruz. E, biz e, Bizim önümüzde ağa babamızla beraber onların onun arkasında onu koruyan koruyucu olarak e, temsil ediyoruz.
Bodyguard gibi falan mısın?
Aynen öyle. E, tabii bu rol icabı öyle bir şeyimiz var. E, oyundaki amacımız hani onu orada bodyguardlıktan öte e, bir sosyal içerik. Cezaevlerindeki mahkumların da bu tarz projelerde yer alabileceklerini ve iyi oyunlar çıkarabileceğini göstermek amacıyla e, oyunda bulunduk. E, bir şeyler de yapmaya çalıştık.
Başarılar diliyorum. Ben rica etsem bütün oyuncu arkadaşları ve e, oyunu yöneten arkadaşlarımızı bir arada ben rica edebilir miyim? Hep birlikte burada olabilir miyiz? Hatta şu koltuğu biraz öne çekelim, çekebiliyorsak ve koltuğun arkasına birkaç arkadaşımızı sıralayalım. Herkes çünkü görünsün diye.
Bir otursun bir kısım bir.
Bir kısım, ay oturmazsa sahnenin arkasına geçebilir. Tamam, geçebiliyormuşuz. Evet. Birkaç, evet oturalım, birkaç arkadaşımızı daha alalım arkaya.
Yazgül yaklaş.
Yaklaşın. Oraya da bir kişi oturabilir. Var mı başka oyundan?
Kemal Yatkın.
Hocam, hanımefendi sizi alalım. Gelin için oradasınız. Siz oyunda dahil değil misiniz? Ha. Evet, bütün ekibi burada rica edeceğim ben. Siz?
Nuri abi de bizim sponsorumuz.
Değil misiniz?
iki bin on yedi sponsorumuz Nuri abi de.
Eyvallah. Kemal hocam sizi de şöyle alalım arkaya.
Ortaya geçeyim ben.
Tamam.
Zahmet olacak.
Ben araya girebilir miyim şuraya? Az açın orayı. Hafiften. Evet, çok güzel. Herkesi görebiliyor musunuz? Harikasınız. Evet, yaslan arkaya böyle. <laughs> E, rahat mısınız?
Rahat mı rahat?
Evet, Egenet T V izleyicileri şu anda e, dokuz canlı değil mi?
Evet evet dokuz canlı.
dokuz canlı oyununun e, tümün oyuncularıyla e, e, İzmir Sanat Tiyatrosu'nun sahnesindeyiz ve onlarla e, röportajlar yaptık. Hepsine başarılar diliyoruz. Birazdan oyun başlayacak. Hepinize iyi seyirler diliyorum.
İyi seyirler diliyoruz.
Egenet'i seviyoruz değil mi? <laughs>
Ee, bir dahaki projemizde sizleri e, yanımızda görmek istiyoruz.
Sizlerle beraber olacağım.
İyi ki varsınız Egenet T V.
İyi ki varsınız.
Gayet net, Egenet. Buradayız.
İyi ki varsınız.
Eyvallah. Çok teşekkür ederim. İyi seyirler.